Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Evet, hızlıca oyuna başlayalım. Annemle de videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Annem de oyuna başladı. Daha oyunun hiç yüklemesini daha yeni bitirdi. O yüzden bugün bir iki el attık. Yarın belki oynayabiliriz. Evet, karşıda gerçek kişiler var. Kuş besliyor. Bu karlı bir yerde. Acaba neresi? Yeni karakter aldım arkadaşlar. Orman mı? Ben orman oynamıyorum ki bununla. Niye ormanı seçti ki direkt bu? Allah Allah. Kendi kendine bir şeyler seçiyor arkadaşlar ya. <coughs> Hastaydım arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyordum. 40'ı geçmedikçe atamazsın diyor arkadaşlar. Çok düşük ya. Çoğu zaman kaybettiğim için. Karakteri daha yeni öğreniyorum. Ondan çok kaybettim. O yüzdendir. Karakteri daha yeni öğrendiğim için. Niye sıralı giriyorsun derseniz, klasik girince de çok kötü oluyor ya. Yani sıralı da yenilmek daha güzel bence. Bu tur yine yenileceğiz biliyorum. Arkadaşım da bundan sonra video gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşım la bir daha video çekemem. Evet, Dyrent Balmont karşı biraz zorlayacak gibi ya. Karşı biraz zorlayacak. İlk oynamamda yapmayın bari ya. Yeter bu kadar. Evet, oyunun seslerini kapattım arkadaşlar. Sesim full açtım çünkü sesim bazen çıkmayabiliyor arkadaşlar. Yani benim mikrofonum yok, o yüzden böyle oynuyorum. Bütün YouTuber'lar böyle ya çoğu dışarıda oynamak için herhalde. Ben de tam bilmiyorum ki o işleri. Bilgisayarda oynamadığım için yine mikrofonum yok. Yani anlayacağınız telefonun mikrofonuyla konuşuyorum şu an. Şimdi ses ayarlarını değiştirebilirsiniz. Çünkü sesim full ses açık. Oyundan ses gelmeyecek. Öyle ayarladım. Çünkü oyundan ses gelince benim sesim gelmiyor size. Ve oyundaki sesler rahatsız ediyor benim sesimi açınca da.
Televizyon çalışmasına rağmen pingim iyi hala ya. Görülecek bir şey değil. Kim attı onu? Abi yapma, o saldırıyordu. Evet arkadaşlar. Yine paça yırtmış bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar benim kuzenim kanal açtı. Cansu'dan Hikayeler diye. Abone olup like atmayı unutmayın. O da daha yeni açtı arkadaşlar. O yüzden bir videosu var. Daha yeni bir video çekmiş. O videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya abone olun bakın. Kanala değil, videoya abone olun. Açıklamada kanal var. Kanalın ismi Cansu'dan Hikayeler. Açıklamada kanalın linkini koyacağım. Kolayca bulabilirsiniz. Koyamazsam da artık ismini verdim. Cansu'dan Hikayeler. Yani bunda anlaşılmayan bir şey yok. Ama <laughs> daha abonesi 6 olduğu için bulamayabilirsiniz. Daha abonesi 6 olduğu için yani. İleride belki benden yüksek olacak. Ama hikaye çekecek yani. Hikaye dinlemeyi sevenler o kanala abone olup like atsınlar. Hikaye dinlemeyi sevmeyenler sadece abone olsunlar. Olsunlar ama abone olsunlar. Abone olurlarsa bayağı yüksek yapabiliriz. Bakalım bir gün içinde ne kadar abone gelecek. Şimdi bugün çarşamba, siz bu videoyu perşembe göreceksiniz. Perşembe günü boyunca abone olabildiğiniz kadar abone olun. Bakalım ne kadar gelecek arkadaşlar abone olma. Size güveniyorum. Yaparsınız siz. Ha, ben çok yanlış bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, anlayacağınız artık abone olursunuz herhalde. Niye bu kadar çok anlattıysam işte basitçe abone olun. Ama bildirimleri ben de açamadım niyeyse ya. Bildirimleri de açın diyeceğim ama açabilirseniz artık. Artık ben bence bu konu hakkında konuşmayayım. Çünkü tuşlara çok yanlış basmaya başladım. Elim ayağıma dolaşıyor. Benim kullan. Ya niye sopayı atmadın ki orada? Ben orada sopa tuşuna tıklamıştım ama niye sopayla kafasına sıçramadı ki? Bu arada iki tane özelliğimin adı sıçrama, ona çok şaşırdım. Şimdi ben bu karakterden Zilong'a geçersem bana vurma tuşları büyük gelir çünkü burada 4 tane var. Yani vurma tuşları derken özellik. <coughs> <coughs> Bunlar çok büyük gelir. Bunlar küçük ya, sığdırmaya çalışmışlar. Git yakalım. Beyz atayım. Onlar sinir ederek beyz atmayı çok seviyor. <coughs> Uzun zamandır video gelmiyor, hastayım. Söyledim mi bilmiyorum. Ama hala hastayım. Geçmedi. Ben bu karakteri almadan önce çağrıya basınca 3 kişi oluyorlar zannediyordum. Aslında hem sıçrama hem çağrı atarsa. Alan hasarı, sıçrama ikisinden birini atacak. Bir de çağrı atacak. 3 kişi olacak. Bakın şu an 3 kişi oldum. Boşuna açtım. Kaçtı çünkü. Belki alırız. Ama yaşlan. Kaç. Kaç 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 kaç. Şansıma da hep karşıma böyle şeyler gelir zaten video çekerken. Videoyu başlar 7 dakika olup oyuna başladı, nasıl 5 dakika olabilir ki? Ben beklemedim de yani. 2 dakikayı nerede harcadık? Şu adama bir dalmam var ha. Adam çok korkak oynuyor be. Ama normal 2 kişiyiz. Ya üf, bunun menzili niye bu kadar kısa? Kaçtır bunun yüzünden dövemiyorum bunu. Ultisi var değil mi? Artık sinirlendim ama o yüzden yaptım. Evet, doğacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada Cansu'dan Hikaye kanalına abone olmayı unutmayın. Kendi kanalıma abone olun demekten çok bunu dedim ya. Benim kanalıma abone olmayın, ne olun arkadaşlar. Bazen sesim garip çıkabilir çünkü boğazım kötü. Bazen kalın ya da ince çıkıyor, anlayamıyorum. Öncekinden daha kalın ya da ince çıkabilir. Yani arada sırada konuşurken de sesim değişebiliyor. Ben de hala anlayamadım bu nasıl oluyor. İşte bunu yapmak istiyorum. Ama kulenin altına kaçmayacaktı ya. Hangimiz gerçek arkadaşlar, bulun bakalım. Ama öldü ki, olmaz mı? <coughs> Benim kanalıma abone olmayın. Cansu'dan Hikayeleri kanalıma abone olun. Hatta benimkinden çıkın. Şaka şaka. Like tuşuna kafa atın arkadaşlar. 2 kere like atmış oluyorsunuz. Ne kadar eğitici bir kanalım ya.
Arayın arkadaşlar bir sürü kanal. Benim kadar eğitici bir kanal bulamazsınız bu dünyada. Baksanıza size çok güzel öneriler veriyorum ben. Like tuşuna kafa atın. Hatta like tuşuna Osmanlı tokatı bile atabilirsiniz. Çünkü like tuşuna o kadar basın ki çok fazla like gelsin. Bakın dediklerimi yapmıyorsunuz. Bakalım bunları yapacak mısınız? Arkadaşlar kör birisi geçti az önce yanımdan, gördünüz mü? Ben gidiyorum o zaman. Arkadaşlar dünyada rastlayamayacağınız bir hastalık buldum. Arkadaşlar gördünüz mü, kameraya yansıdı mı o? Az önce yanlış görmediysem Balmond ben kule yıkarken yanımdan geçti. Ben mi yanlış gördüm ya? Bu videoyu kesinlikle izleyeceğim. Balmond benim nasıl yanımdan geçti beni görmeden? Ha, İnanamıyorum ya. <coughs> Niye geri çekileyim? Keyfim bilir. Adama da 5, adama da 4 kişi girmezsiniz ama terbiyesizlik. <coughs> Dalın hadi dalın, adam doğdu. Bu adam da kör olup beni görmezse artık oyunu bırakacak. Kuleyi mi yıktım ben? Şunu atarsam belki yıkar ya. Adama daldı ki. Klonuyla kuleyi yıktı. Şok şok şok. Son dakika abi. Az önce ne oldu arkadaşlar? Niye öyle bir şey oldu? Bak sana bir dalarım. Aklın çıkar evlat. Dalın mı? Allahu Ekber. Ona verdi kili ama. Saymıyorum bunu. Benim koridorumdan niye geliyor Lord? Allah. Lord'u durdurdular ya. Ben bu kadar kişiyle baş edemem. Kusura bakmayın. Ben giderim buradan. Öldürsünler Lord'u. Umurumda değil. Madem Lord öldürüyorsunuz sahip çıkın. Yalnız bırakmayın. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Adamlar iki kişiler bir de ya. Ya benim yapabileceğim bir şey yok deyip adamlara dalmam. Çok komik vallahi. Çok komik çok. Adamların karşısında base attım, hiçbir şey demediler ya. Kule gitti kule. <laughs> Niye öyle bir şey? Niye öyle bir hata yaptım ki? Öf, kulem gitti. Bu kuleye bu kadar üzülen daha neler üzülmez. Base'im gitse bu kadar üzülmeyecektim. Kulem gitti. Çünkü base gidince takım üzülür, ben değil. Çünkü ben takımda değil. Nasıl? Beynim durdu. Ya yıkacaksın işte şuna iki vurup, bu kadar basit. Sırf bu kuleyi yıkmak için gelmiştim. Şimdi çekip gidiyorum. Giderim altın koridorunun kulesini yıkarım. Benden size ne? Evet. Kendi koridoruma aniden bir dönüş yapmak mecburiyetinde kaldım. Ya da kalmadım. Şimdi of, Dyrroth gidiyordum. Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım. Dyrroth'da tek başıma dalamam. Birisi Dyrroth'u görür acaba? İnşallah. Gördü mü o? Evet. Dyrroth'da gidiyoruz. Saldırıyor. Benim de saldırıya geçmem lazım. Lan niye kaçtın? Bunu öldürmemiz lazım. Kaçmayın. Heh. O aldı ama kili ya. Benim... <coughs> Ne oluyor? <coughs> Ne oluyor aşağıda? Ama ben seyircilere gösteremedim. Lord geliştirildi. Oyun bitmiyor. Aa, oyun bitti arkadaşlar. Benim koridorumu görenler videoya like atsınlar. <coughs> Bana bulaşmayın abicim o koridor. Dalsam alır mıyım? Hayatımın en büyük hatası. <laughs> İki kişilermiş, kaç. Topuk. Gerçekten klonuma mı saldırdılar? Benim yanlarından geçtiğimi görmediler. Acaba bot taklidi mi yapsam? Klonum diye bana saldırmasalar falan. Ama bunlar böyle giderse klonuma dalıyorlar. Klonum diye ya bana dalarlar. Yani Hiçbir şey anlamadınız önce dediklerimden değil. Bu arada lütfen dediklerimin tersini yapmayın. Videoma like atıp abone olun. Az önce dediklerimi unutun. Onların tersini yapın. Yetti artık. Yıkacağım bu kuleyi. Yetti artık. Bu kule olmayacak. Haklıymışım. Evet. Yine bir kule yıktık. Yetti artık canıma diye kuleye daldım. Koruma puanına bakın. Bir yenilgi alsam yıldızım gitmeyecek. 98. O sırada 0 almış. Oo, ilk defa takımımın en kötü oyuncusu olmamayı becerdim derken yine en kötü oyuncusuyum. Ama karşı takımın en iyi oyuncusuyum. <coughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kim ya? Bu benim arkadaşım değil. Ha, az önceki. Ben video çekiyorum. Dur bir dakika. Kandırırsak ne olur? Neyse, video için girmiştim zaten. Ben yatacağım şimdi. Neyse arkadaşlar, Perşembe günü görürsünüz bu videoyu. Yani Perşembe günü için işte, ama bugün çarşamba. Cansu'dan Hikaye kanalını bayağı bir abone kazandırmalıyız arkadaşlar. Evet, burada şimdilik bu kadar. Cansu'dan Hikaye kanalına abone olup like atın. Benim kanalıma da abone olup like atın. Bildirimleri açabiliyorsanız açın. Benim kanalımda açılıyor. Yorum yazamazsınız zaten. Benim kanalımda belki yazarsınız. Niye hep benim kanalımda belki ama onun kanalında olmuyor? Neyse, bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.